Merhabalar, bugün sizlere kek tarifi paylaşacağım. Fırınsız buharda yapacağım keki. iki su bardağı suyu tencereye aldım, kaynamaya bıraktım. Kalıbı güzelce yağladım, dondurucuya attım. Sıra geldi hamura. üç tane yumurtayı kaseye ekledim. Üzerine bir su bardağı toz şeker, çırptım yumurtayı toz şekeri, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir tane portakalın kabuğu, bir tane vanilya. Sıra geldi un ilave etmeye. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Bir tane kabartma tozu ekledim. dört servis kaşığı hamuru ayırdım. üç yemek kaşığı kakao, portakalın suyunu ilave ettim ve güzelce karıştırdım. Önce sade olan hamuru, sonra kakaolu hamuru döktüm. Kaynar su içerisine kalıbı yerleştirdim, üzerini kapattım ve tam bir saat kısık ateşte keki buharda güzelce pişirdim. Kekin pişmiş son hali sizlere çubukla da görüyorsunuz, batırıp gösteriyorum. Hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. Keki kalıptan çıkartıyorum. Bu aşamada dikkat edin, buhardan keki alırken buhar elinizi ısırabilir, benimkini ısırdı. Gördüğünüz gibi kekin son hali yumuşacık lezzetiyle. Kekin altı üstü neden beyaz oldu demeyin. Buharda piştiği için beyaz kalıyor. İçi tamamen pişti. Lezzeti doyumsuz, hazır keklere taç çıkartacak bir tarif. Başka lezzetlerde görüşmek üzere.